Herkese merhaba arkadaşlar. Ahmet ve bugün sizlerle kendimin yaptığı bir server haritasını oynayacağız arkadaşlar. Server haritası demişim arkadaşlar. İşte puzzle haritasını oynayacağız arkadaşlar. Puzzle haritası demeyeyim de bir harita oynayacağız. Adı Vahşi Batı arkadaşlar. Arkadaşlar burada işte bura bizim ev. Şekil bizim evde şekil ama. Arkadaşlar burada işte bu map'te amaç Vahşi Batı'daki şu karşı sarı takımı öldürmek. Arkadaşlar blok kırmak yasak. Oyunu Peaceful'da oynamak da yasak. Easy'de oynayacağız. Diyelim arkadaşlar, başlıyoruz. Sarı takımın bayrağını indir, kırmızıyı koy. Yapalım. Kapatmadım da. Kırmızıyı al. Bizim bayrağı al abi. İlerle. Abi yalnız bunlar bizi öldürür. Oha. Oha lan, 3 kişiler. Gireceğim lan. Abi vuruyorlar ya. Açın lan yolu, sizi öldürmek istemiyorum. Arkadaşlar başka bir görev yapalım. Bu görevi en sona bırakalım. Arkadaşlar vuruyorlar çünkü bayağı. Diğer görevler güzel görevler çünkü. Bu görevi en sona bırakacağız. Görev yaptıysam buraya geç diyor. Sarı takımın kışlasını yak. Bunu bilerek yaptım arkadaşlar. Sarı takımı katlet. <coughs> Ama birazını %50 tanesini katlet diyor. Orada 3 tane var. Bir, iki tanesini bir tanesini katledeceğim. Kalk ayağa, gidiyoruz. Köpeğiyle saldır, takımı saldır mağazacıya. Gel mağazacıya saldıracağız. Arkadaşlar mağazacıyı atıyorum. Gel. Uy daldı. Ha şuna da dal.
Gel. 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 Ulan gelsin oğlum. Gel birlikte koyacağız. Abi çok az canım kaldı. Gel. Gelsin bakalım. Arkadaşlar bayrakları galiba yer değiştireceğiz. Bayrakları biraz yani özenerek yapmadım. O bana teleport olur. TP olur yani. Gördüğüm gibi arkadaşlar köpek TP olabiliyor biliyorsunuz. Bunu bilmiyorum, daha Minecraft'ı bilmez yani o derece. Hey Efeniz görevi. <coughs> Aa, görevi yaptığımız tabelaları kıracaktık. Unuttum onu bak var ya. Kışlasını yakmadık. İfiniz aldık. İfiniz. Efeniz. Abi. Arkadaşlar kışlayı yakacağız. Kışla. O kardeş. Bir adam kışlada rütbesini yükseltiyor. Ama ölecek. Maalesef. Diririt. Diriri diririt. Arkadaşlar kışlayı yakıyoruz. Çok caniyiz. Yakın kışlayı oğlum. Yakın kışlayı yakın. Kışlayı yakıyoruz arkadaşlar. Cayır cayır yakıyoruz hem de. Of. Cayır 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 cayır. Yakın abi yakın, durmayın durmayın, yakın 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 yakın. Cayır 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 cayır. Abi benim köpeğim buradaymış. O yüzden kışlanın içerisindeki adamı... Aa, abi korktum lan. O adamı öldüreceğiz. Neden sen gebermeni istiyorum ben. Daha çok yan lan. Uf, koyamadım, uyuz oldum. Abi abi ölüyorum. Arkadaşlar o öldüm. O her yeri cayır cayır yaktık.
Hop, bunu da koyduk. Arkadaşlar. Oha. Oha arkadaşlar, tek kapı kaldı. Kapıyı da şöyle dört bir yandan yakalım diyeceğim de dört bir yandan olmayacak bu. Aa, bitti. Kapıyı da kıralım bari, ne yapalım. Arkadaşlar, bu videoyu biraz güzel bir videoydu bence. Benim çok hoşuma gitti ya. Arkadaşlar, bu Vahşi Batı oldu. Ama arkadaşlar, bu Vahşi Batı küçük versiyonuydu arkadaşlar. Çünkü ben çok küçük yaptım. Çünkü baya baya küçük yaptım arkadaşlar. Bunda bu kadar kısa görevler yok. Daha çok görev vardı da arkadaşlar. Ben biraz küçüğünü yaptım. Bunu biraz demin de baya küçüğünü yaptım. <coughs> Hastayım da hala geçmedim. Şekil bayrağımız burada duruyor. Dursun bakalım. Arkadaşlar, videoya like atın. İşte dediğim gibi küçüğünü yaptım. Ben büyüğünü de yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, bence fena olmadı. Ben yaptım arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.